Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta komut bloğu nasıl kullanılır onu göstereceğim. Bu arada bayağı da video atmıyoruz. Yani okula alakalı mesele var demiştim yani. Yani LGS'ye gideceğiz ya. O biraz zorlaştırıyor insanı. Arkadaşlar o yüzden bayağı video atamıyoruz. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada size komutları chat'te de yazabilirsiniz. Benim gösterdiğim komutları. Yani bu komutları da yani bayağıdır şey yapıyoruz. Dur F5. Tamamdır. Evet arkadaşlar. İlk komutumuz komut bloğu. Bak bunu chat'te de yazabilirsiniz. Bir de burası yapışık olmuş. Hatta fark etmiyor da. Yine bir bok olmaz. Bakın arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü alın. Bu çünkü lazım oluyor. Bu komutu kullanmanız lazım. Zaten bu olmazsa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evet. Durun. Göstereceğim şimdi. Mesela bunu atmanız lazım. Çünkü internette var. Mesela sizin komut bloğa ihtiyacınız var. Alacaksınız buradan. Evet, diğer komuta geçelim. Bu da ışınlanma zaten. Ben bunu biliyorum. Yani bunu bilmeyen yoktu da. Bak şunu girmeye gerek yok şu kısmını. Sadece şu TP, A, TP, A, P, A P'ye gireceksiniz. Onlar gerekiyor sadece şu kadarcık giriyor. Şunları boş verin. Şuradan koordinattır. Koordinatı siz ayarlarsınız. Bakın. Böyle. Arkadaşlar şuradaki biraz daha büyük bir şey. O yüzden bayağı uzak attım. Bak kocaman yapılar için bunları kullanacaksınız. Mesela glass şey demek odun. Yani şey demek cam işte odun. Bakın. Mesela 30 metre yukarı, 30 metre sağa, 30 metre sola. Yani 30 blok işte. Mesela çalıştırayım göreceksiniz. Aha bakın böyle bir şey. Bunu tabi kullanmayı bilenler biliyordur ama işte böyledir. Amacı bu yani. Evet, bu neymiş? He, elmas bloğu. Arkadaşlar bu şey sadece buna chat'e girmeniz lazım. Komut bloğunu kullanmayın. Komut bloğu o zaman komut bloğu bir boka yaramıyor. Sadece komut bloğunu elması çeviriyoruz. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Bir şey olmuyor.
Evet. Sonrakine gidelim. Sınırsız elmas bu bayağı iyi. Chat'e girseniz olur mu bilmiyorum ama bunun bu komut bloğunda oluyor. Bakın sınırsız elmas komutu. Bakın mesela 4 kere basacağım. 4 tane elmasım oluyor. Böyle bir şey. Arkadaşlar diğer komuta geçelim. Bu ne? Ha, yazı komutu. Mesela şu abone ol, abone ol yazısını görüyor musunuz? Bu yazan komut bu. Bu komutu telefona gireceksiniz. Komut bloğuna gireceksiniz. Ekrana kocaman yazı çıkacak, abone ol. Zaten bunu biliyorlar. Ben bunu oyunlarda kullanıyorum. Bakın sınırsız sınır bloğu. Bununla mesela oyun yapıyorsunuz. İnsanları ne diyeyim? Ya işte dur göstereceğim şimdi. Bilenler var mıdır da. Bakın böyle yukarıya doğru sınır çiziyor. Geçemiyorsunuz. Bakın ne, normalde ben yaratıcıyım. Hayatta kalma olan hiçbir şey geçemiyorum. Dur yanlışlıkla kopyalattım ya. Neyse bu neymiş? Arkadaşlar bu görünmez blok. Bunu bilen vardır. Ha, dur dur göstermemişim size. Arkadaşlar bunu da fotoğrafını çekin. Bu da size lazım olabilir. Bayağı önemli bir bilgi. Bilgi size olsun. Ben bunların fotoğrafını çekebilirsiniz ya da gidip not defterine yazabilirsiniz. Ben not defterine yazıyorum şahsiyen. Mesela bunlar şuna yarıyor. Şunu kır. Bakın mesela. Burada şu an bir duvar var ama ben göremiyorum bakın. Bakın duvarı gördüğünüz gibi. 5 alalım. Evet arkadaşlar bu biraz daha değil. Ay ya. Kimse görmeden de düzeltelim yani. Değişik bir komut. Bunu bilen vardır. A'ya girmeye gerek yok. Kill yazarsanız siz ölürsünüz. Kill A'ya yazarsanız tüm varlıklar ölür. Şunların hepsi oluyor bakın. Kendisi oluyor. En yakın oyuncu oluyor. Rastgele oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Bunu zaten bilen vardır. Göstermeye gerek yok ama ne yapak gösterdik yine. Mesela şu tavukları görüyorsunuz. Basınca ne olacağını biliyorsunuz. Evet, öldürüyor. Ve itemler de gidiyor. Bakın. Bakın görmez blokla kapattım bir de. <laughs> Çıkamıyorlar. Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Yani galiba bitti ya. Durun. Bir değil mi? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.